Ya çok fazla egoya girme.
Sevimsiz ceza, sevimsiz, sevimsiz.
Villanın çatısına gelin.
Bak bak.
Tamam geliyorum.
Hepiniz bir çatıya kızlar.
Bebeğim cevap ver. Küfür etmeyin.
Oyunda kız var. Amına kodum çocuklar. Küfür etmeyin, oyunda kız var.
Zeki bayılırsam kit buldum. Evet Uzi. Abi çatıya yine geldiler ya vallahi. Oh. First kill. Oğlum yukarıya rastgele sıksam ölüyorlar değil mi? Yukarıda killer var, çaldırmayak da. Gerçi hepsi gitti onların da. Yani anlamadım bir şekilde ne anlıyor bunlar yukarıdan? Zeki. Zeki, Zeki ne oluyor burada Zeki? Zeki uzağa uzağa. Söyleyeyim bak sana.
Nice.
Zeki bana gel Zeki.
Enes sıkma Enes. Enes sıkma Enes.
<laughs> Bir dakika. Dost.
Enes sıkma Enes.
Tamam tamam sıkmıyorum tamam. Kim var sizde başka?
Oğlum Furkan beni kaldırın Furkan. Furkan beni kaldır.
Gel gel tamam.
Adamlar Furkan.
Bak. Bak sıkmasın ama ha. Gelince tamam mı?
Tamam sıkmayacak Furkan.
Tamam hadi.
Ya Furkan bak çıkarım oyundan ha. Boş boş muhabbet yapıyoruz ha şu an.
Ya öldüm ama bak yanımdaki adama sıkmayın. Yanımdaki adama sıkmayın.
Tamam.
Çabuk gelin.
Gel gel gel.
Furkan gelsene Furkan. Ensar koş.
Oo pardon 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 pardon. Dostum pardon pardon pardon.
Tamam pardon Ensar, bırak bırak Ensar.
Bölüme tamam.
Oğlum ne ettin lan adam?
Furkan yap.
Ya adama ya yukarıya sıkarken adama sıktım yanlışlıkla ya. <laughs>
Ya hay ananızı avradınızı sizin çatı derdinizi ya.
Abi şu
Ya vur gitsin ya, uğraşma. Lan inin aşağı.
<laughs> abi ben galiba Furkan'ı öldürdüm ya. Abi benim adamların hepsi öldü lan Zeki. Gariplerim.
Ya ölsün bana ne? Ben sövdürme şimdi ha.
Lan adamı öldü. Aha biri geldi biri geldi. Bebeğim ne oluyor bebeğim? Var mı lan öyle <laughs> dışarıdan gelip şey olmak?
Kanka arkada biri var. Bilgin olsun.
Geldim kanka geldim dur. Ölme ha bak.
Lan sizin villanızı
Abi yukarıda da 3 kişi 3-4 kişi var ya.
bir avlasam.
Oo Zeki Zeki Zeki. Adam aşağı mı? Zeki gel.
Sene.
Adam aşağıda. Solunda solunda solunda. Hemen solunda çıkınca. Çok harikasın. Gel gel gel. Bak bak bak.
Neredesin lan?
Abi buradayım burada burada. Bu ne abi lan? Buna silahlanmış.
Kit var mı?
Var var var. Bak bir atladı bak bir atladı. Bir de içeri girdi kanka. Dikkatli ol.
Abi inin aşağı, inin be, yeter be. Oğlum bu nasıl oyun ya? Wow. <laughs> Abi.
Yukarıdalar mı hala? Patlamaya mı öldüler lan?
Yukarıda yukarıda. Yok yok. Hiç ölelim oğlum onlar. Zeki bakmam şundan kılına ya.
Az önce patlamaya ölen birini gördüm de çünkü o yüzden sordum.
Sonra Furkan yukarıdan geliyordu. <laughs> Çocuğun başka birisi zannettim yine. Öldürdüm.
<laughs> Var adam var.
<laughs>
Adam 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 adam.
Ha abi yapma ya.
Enemies ahead!
Adam buraya da ya. Çok iyi, çok iyi abi, çok iyi abi gel.
Sen kimsin lan?
Ben sonradan duydum sesini ya. Lan bomba geldi.
Yok abi ben ses attım ses. Ne olamaz ya.
Yok oğlum tekti zaten, öldü direkt. Abi ne saçma sapan bir oyun oldu.
Abi çok değişik bir oyun oluyor ya. Vallahi var ya. Oh. Aa. Zeki.
Gel gel bana al, gel ben al. Gel ben al. Oğlum.
Sağdan açıldı adam ha. Peki. Hemen ben içeri gireceğim hemen. Hemen içeri gireceğim.
Sağdan.
Kit var mı?
Ben de içeri gireceğim. Var var var. Bu ne lan? Düşürme düşürme. Ha.
Tamam. Geldi.
3 saniye ver, 2 saniye ver, 1 saniye ver.
Solda.
Öldü mü lan o da direkt?
<laughs> He öldü. Elinde tam böyle molotof atıyordu. Molotof elinde patlattım. Bebeğim. Çok ayıp, çok ayıp bak. Yani insan böyle bir şey yok ya.
Şey diyor az önce hani seni bu bayıltanlar vardı ya.
Hı.
Şey diyor ya. Mermi bitmeseydi onu alırdım her türlü diyor da. Oh, 3 seviye yelek verdi lan. Mermi bitmeseydi ben onu her türlü alırdım diyor.
Adam var.
Adam.
Of. Abi bana bir kesin nişan lazım ya. Veya bir dürbün. Pardon. Hani 4 falan diyor mu Zeki?
Oğlum burada kompansatör vardı az önce. Nereye gitti o?
Ben aldım da.
Aha.
Aha.
Gel gel geç AK sal. Soldan açıldım ben.
Nereden geldi lan onun sesi? Aha önümde.
Sen sık bir dakika. Harikasın. Çok iyi. Nerede bayıldın? Ha gördüm adamını.
Araç.
Oh shit! Bir daha baygın. Tamam tamam. Gel bana gel bana gel bana gel. Bana gel kanka. Orayı sal, burayı bitirelim önce. İki baygın var burada. Peki senin kilin geldi mi burada? Nerede?
Aldım aldım. Aa, orada. Dikkat et, arkadan arkaya araba durdu.
Tamam biliyorum biliyorum. Duydum onu da. Aa bu da.
Aha.
Abi ya kaçma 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 işte, kaçma bebeğim kaçma. Ya nereye kaçıyorsun işte oğlum, oyunda adam yok zaten ya. 5 kişi kalmış lan oyunda. Odan bayıldı.
4 kaldı.
<laughs> Abi böyle bir oyun var mı ya?
Var var. Oğlum bir tane gene uzatılmış yok ha bende.
Vallahi ben buldum Zeki vallahi da.
Ha ben de buldum o.
Oğlum şu adam vursak oyun bitecek lan.
Silahını arayayım da.
Birinci alanda rekor anasını satayım bu.
Oğlum ben bu alanda nasıl bulayım 4 kişiyi?
Abi şuna bakar mısın ya? Abi araba burada bak.
Enemies ahead.
Nerede?
Sağda arka tarafa.
Gördüm gördüm.
Acaba adam burada mıdır ki? Dostum bak ortaya çık. Yok bura. Bu adam burada da değil bence ya.
5 minutes later.
Ya abicim neredesiniz ya?
Biz villada katliam yaparken.
<laughs> Burada işte kırıntıları topluyorlardı.
Okay.
Villanın kırıntıları.
Abi neydi öyle ya?
Aa lan çok sağlamdı ya. Hiç bayılmadık değil mi? Aha. Sen mi sıktın?
Sağdan. Adam bir yok ben vay amına koyayım.
Aa bak buradaki adam işte. Aa adam gördüm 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 pencerede. Pardon balkonda. Lan var ya oğlum sen. <laughs> Lan var ya. Bizi ne oynatıyorsun oğlum sen? Niye silah sıktı bu salak?
5 hours later.
Ben de var ya çocuğun biri fantazi yapıyor. Bütün droplara gidiyor.
Okay.
<laughs> Aha. Bu alamamış.
Almayacağım ya Cini'yi. Cili mi, Cini mi neyse. Karşıda drop var.
Can.
Lan. Oha, sol sol sol.
Dur lan dur. Sıkma lan. Şerefsizin evladı.
Zaten sizi zor bulduk. <laughs>
Nerede şimdi bunlar?
İleride kayanın arkasında da. Biz sıkıntılı kalacağız ha.
Enes. Önce bir buz fulla abi. Bir buz fulla abi.
Fullelim fullelim.
Oğlum daha bak o arabanın taksiti bitmedi. Gördüm.
Nerede?
Önümüzdeki kayada. Önümüzdeki kayada.
Bir headshot'ı var. Bir headshot'ı var.
Çok kötü.
Oraya bir bomba atsan ölür. Headshot'ı var. Canı çok az. Bu kadar. Harikasın. İki kişi.
Lan arabi.
Bize iki kişi sıktı ama değil mi şimdi? Yanlış mı duydum ben?
Yok lan G36C sesi vardı sadece ya.
Tamam, ben yanlış duydum o zaman. Tamam.
Bir şey diyeyim mi? Ben de evler, ağaçlar hepsi birbirine girdi.
Lan şurada ileride bir adam gibi bir şey gördüm ama adam değil ama ya. Ben de kanka arabaya salak burada ya. Çünkü arabaya tararsa sıkıntı. İki kişi yani bir de. Bir spreyde gider bu araba. Abi.
Adam görüyor gibi. Aha gördüm.
Nerede işaret? Hani?
Enemies ahead. Enemies ahead.
Ha bu evde, bu evde.
Birinci kat, ikinci kat.
HS7 benden çıkama. Alttaydı. Alt sağ pencere.
Tamam.
HS7. Kolay kolay çıkmaz o.
Geç sıktım ya. Kapıdan gösterdi de. Neyse oraya odaklanmayalım fazla kanka. Kaçıyor kaçıyor. Abi 4 SKS oldu ya. 4 SKS oldu ya. Ya bu SKS'nin ayarı bozuk bence.
5 hours later.
Hadi babacım, hadi babacım, Allah aşkına çık ya. Lan çok da harcama lan. Lazım lazım olur.
Lan. Lan yaprak kıvır.
Oğlum çok.
Ha yaprakmış ya. Zeki neye lazım olacak? Bir adama bu kadar mermi harcarsan zaten boyunu bırakırım anasını satayım.
Oğlum neredesin lan? Ana.
Daha ben böyle hayatımda böyle sağlam bir camper görmedim.
Vallahi iyi sağlanmış hem de.
Ha burada burada. Al.
Ha, bak
Enemies ahead.
Al burada.
Nerede?
Kamyonun arkasında. Ne yapayım ben şimdi buna? Ne yapayım?
Hey, bir dakika, elleme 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 elleme. Ne tarafında? En arkasında mı?
Aynen burada, ha önümde önümde. Kamyonun arkasında. <laughs>
İshak, İshak Allah. İshak sen Allah bildiği gibisin İshak.
Zeki 19, 16, 29, 36 kill.
36.
Abav. 36 kill. <laughs> Oğlum bu ne lan?